GTA karakterlerinin birçoğunu sert, lider ve aklına koyduğunu yapan ısrarcı karakterler olarak görürüz. Fakat bunun bir istisnası var. Victor Vance. Victor Vance son derece iyi yürekli ve son derece hassas bir kalbe sahip kişi. Bugün bu GTA karakterini hep birlikte konuşacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Önce Victor Vance'i tanımakla başlayalım. Victor Vance'in kardeşi hepimizin bildiği Vice'den de tanıdığımız Lance Vance. Son derece dengesiz ve şımarık bir karakter. Aynı zamanda da hırslı ve aptal. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. Bunun dışında oyunda görünmeyen kardeşleri Pete Vance var. Pete Vance ise son derece hasta. Yani bir rahatsızlığı var ve bu rahatsızlığın tedavisi için de bir ilaç parası ödenmesi gerekiyor. Victor Vance de bunu karşılamak için orduya yazılıyor. Yani Amerikan ordusuna katılıyor. Kardeşlerden bahsetmişken annelerinden bahsetmemek de olmaz. Oyunda bir kez görünen kadın. Anneleri bir madde bağımlısı. Hatta bir bölümde Vance kardeşlerin malını çalarak onları zor durumda bırakıyor. Bu kardeşlerin teyzeleri tarafından büyütüldüğünü biz Victor Vance tarafından oyun içerisinde duyuyoruz. Şimdi artık Victor Vance'in hikayesine geçebiliriz. Dediğimiz gibi Pete Vance için orduya yazılıyor Victor Vance ve para kazanmaya çalışıyor. Ama orduda elbette fazla para kazanamazsınız. Sadece sabit bir maaşınız olur. Tam da bu anda çavuşu olan Jerry Martinez'le tanışıyor. Jerry Martinez ise Amerikan ordusunda bir çavuş olmasına rağmen Vice şehrinde madde kaçakçılığı yapan yozlaşmış bir karakter. Hikayeyi fazla uzatmayalım. Jerry Martinez Victor Vance'i tuzağa düşürüyor ve ordudan atılmasına sebep oluyor. Victor Vance de zaten ben battım diyerek mecburen para kazanmak için mafyatik işlere, illegal işlere bulaşıyor. Tetikçilik yapıyor, sokak çeteleriyle savaşıyor ve diğer kartellere karşı savaşıyor. Victor Vance'in hayatında iki tane büyük dönüm noktası var en azından oyun içerisinde. İlki Louise, yani Marty'nin karısı olan kişi. Louise karakteri sürekli kocası olan Marty'den dayak yiyor ve bir tane de bebeği var. Victor Vance o kadar vicdanlı bir kişi ki böylesine iyi bir kadının bu adamı hak etmediğini düşünmeye başlıyor. Ama ilk başlarda müdahil olmuyor. Ama yediği dayakları gördükçe çıldırıyor ve en sonunda Louise ile Victor Vance Marty'yi öldürüyorlar. Ve ardından da Louise Victor Vance'e Marty'nin işlerine konması gerektiğini, onları ele geçirmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü bunların da paraya ihtiyacı var. Victor Vance'in Louise ile olan ilk sahnelerinde kesinlikle tırnak içerisinde bir yavşaklık amacının olmadığını görüyoruz. Genelde hayat hakkında konuşup ona tavsiyeler veriyor. Hayatın zor olduğundan vesaire vesaire bahsediyor. Yani ona sürekli olarak mental anlamda destek olmaya çalışıyor. Bak ben de bir bok çukurunun içerisindeyim. Hepimiz aynı durumdayız gibisinden en azından teselli vermeye çalışıyor diyebiliriz. Ancak Marty'nin artan hakaretleri, dayakları Victor Vance'in de sinirini çekiyor. Ve ardından da Louise ile birlikte olup Marty'yi ortadan kaldırıyorlar. Ardından da bu ikili arasında aşk başlıyor. Victor Vance'in hem ilk görevlerde hem de Louise'ye karşı ne kadar kibar olduğunu görebiliyorsunuz.
Bunun dışında ırkçılığa uğramasına rağmen her zaman sakin kalıyor, kibar bir ses tonuyla cevap veriyor. Geldik artık ikinci dönüm noktasına. Lance Vance'in şehre gelişi. Lance Vance'in şehre gelişi Victor Vance açısından neredeyse tam bir rezillik oluyor. Çünkü Lance Vance yaptığı her hamlede başarısızlığa uğruyor. Önce üstüne polisleri çekiyor. Ardından da Mendez karteliyle Victor Vance arasında bir savaş başlatıyor veya onlara çalışmak zorunda bırakıyor. Lance Vance'in kurduğu her işten sonra başımıza bela geldiğini oyunu oynadıysanız veya izlediyseniz görebilirsiniz. Lance Vance sürekli iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor ama sürekli bir bela çekiyor. Zengin olacağız, bu sefer zengin olacağız diyerek girdiğimiz her işten belayla çıkıyoruz. Ve en sonunda şehrin en büyük karteli olan Mendez karteline çalışmak zorunda kalıyoruz. Victor Vance bu kadar başı belaya bulaşmasına rağmen gene de kardeşinin arkasında durmaya devam ediyor. Çünkü düşündüğü tek bir şey var. Pete Vance. Pete Vance çok hasta ve ona para bulmaları gerekiyor. Bu yüzden de Lance'in planlarına ortak olmak zorunda kalıyor. Çünkü Lance her zaman büyük para vuracağız diyerek onu bir şekilde planların içine dahil ediyor. O da büyük parayı bir an önce vurayım da bu işlerin içerisinden çıkayım, ardından kardeşimi en azından iyileştirebileyim diye düşünüyor. Victor Vance bu kadar iyi yürekli bir karakter. Victor Vance'in iyi kalpli olduğunu görevlerde de görebiliyorsunuz. Mesela Marty ile birlikte bir esnafın dükkanını talan ettiğimiz görevde Victor Vance bunu kesinlikle yapmak istemiyor ama sırf kardeşi için yapmak zorunda kalıyor. Victor Vance'in görevlerde çok sakin ve aşırı derecede isteksiz olduğunu görebilirsiniz. Çatışma odaklı görevlerde veya tehlikeli görevlerde aslında bunları yapmak istemiyor. Sürekli olarak sorguluyor. Bunu hep söylüyorum, sorguluyor. Ve gerçekten de yüzündeki isteksizliği görebiliyorsunuz. Ama en azından oyun içerisinde onu bağlayan bir şey var. O da Louise. Ama maalesef oyunun sonunda Victor Vance aşkı olan, sevdiği kadın olan Louise'yi de kaybediyor. Mendez karteli yüzünden kaybediyor. Ve ardından da kardeşi Lance'le birlikte şehri terk etmeye karar veriyorlar. GTA San Andreas'tan Sweet gibi bir karakteri göz önünde bulunursak Victor Vance'in gerçekten bir abi olduğunu görebilirsiniz. Öncelikle kardeşi Pete Vance için yapıyor bunların hepsini. Onu bir an önce hastalığından kurtarmak için. Bunun dışında Lance Vance sürekli belaya da düşse onu bir şekilde gidip kurtarıyor. Ona kızsa da bağırsa da onu hiçbir şekilde yalnız bırakmıyor. GTA Vice City Stories sonuç olarak PSP ve PS2'ye çıktı. Bu yüzden de kapsayıcı büyük bir hikayesi yok. Zaten Stories oyunları genelde aralardaki minik boşlukları doldurmak için çıkarılmış oyunlar. Bu yüzden de sizlere çok büyük bir hikayeden bahsedemiyorum. Victor Vance'in ne kadar iyi yürekli olduğunu 5 dakikada anlatmaya çalıştım. Umarım arkadaşlar hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'a yeni gelen hype özelliğini kullanarak da videoyu ön plana çıkarmama yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca yine bu dönemde GTA Vice City Stories'i canlı yayınlarda oynuyorum. Canlı yayınlara katılarak da kanala destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.